Selamünaleyküm, merhaba değerli velilerimiz. Şimdi size öğretmenimizin bize göndermiş olduğu tek kullanımlık şifre ile nasıl EBA şifresi oluşturulup EBA'ya girilir onu anlatacağım. Google'a EBA yazdıktan sonra bakın böyle buradan bu şekilde bir ekran çıkacak karşımıza. Daha sonra EBA hesabı ile giriş yap diyoruz. Bakın burada öğrencimizin TC'sini gireceğiz. Hemen karşımıza bu çıkıyor. Farklı bir ekran çıksa da bu ekranı bulana kadar devam edelim. Öğrencimizin TC'sini gireceğiz. Burada TC'yi yazdıktan sonra öğretmenimizin göndermiş olduğu tek kullanımlık şifreyi buraya yazacağız. Göndermiş olduğu büyük küçük harfe dikkat ediyoruz. Bu şekilde sonra buradan giriş diyoruz. Giriş dedikten sonra buraya yeni şifre oluştur diyor arkadaşlar. Bakın. Yeni şifrede mesela öğrencimiz mesela nedir? İşte Ahmet Hüsrev mesela ah dedim ben. Ah büyük harflerle. Sonra Ahmet'in ahını aldım. Hüsrev'in hü'sünü alıyorum bakın. Hü. Bir de ne alalım? Bir de okul numarasını yazayım sonuna da. Bakalım okul numarası da 298 298. Onu yazdım. Şifreyi tekrar yazıyorum. Ah Hü 298. Burada veli veya öğrenci e-posta diyor. Bu isteğe bağlı. Bunu doldurmadan da geçebilirsiniz burayı. Ama yazarsanız iyi olur. Yarın bir gün unuttuğunuzda tekrar şifre oluşturmak için lazım olacak. Buraya da yine isteğe bağlı diyor telefon numarası. Bunu da boş geçebilirsiniz ama telefon numarasını da yazmanızı öneririm. Bakın buradan tekrar şifre oluştur diyoruz. Evet bakın şifre oluştur dedik. Şifreniz başarılı bir şekilde oluşturuldu diyor. EBA'ya gir diyor. Bu şekilde şifre oluşturduktan sonra EBA'ya girince bakın burada Ahmet Hüsrev karşımıza çıkıyor. Bakın değerli velilerimiz burada dersler çıkıyor. Burada işte çocuğun zaten şu andaki aldığı dersler bakın üstte fen bilimleri, hayat bilgisi, matematik, Türkçe. Bakın böyle kaydırdığımızda diğer derslerde çıkıyor bakın. Bu oka basıyoruz. İlerliyor. Mesela Türkçe'ye basıyoruz. Türkçe'ye bastıktan sonra öğretmenimizin göndermiş olduğu ödevleri görebiliyoruz. Bakın burada 3. sınıf. İşte dinlemeyle ilgili, konuşmayla, okuma ve yazmayla ilgili tüm her şey burada var. Bakın tüm derslerle ilgili etkinlikler var. Burada var. Buralardan kurcalayıp girdiğimizde birçok Derslerle ilgili etkinlikler karşımıza çıkacak. Mesela bakın fen bilimlerine tıklayayım. Fen bilimlerine tıkladığında bakın ilk ünitemiz ne? Gezegenlerimizi tanıyalım. Tıklıyoruz. Dünyanın şekli. Buradan tıklıyoruz. Ve bakın konu anlatım. Dinlemeye başlıyoruz. Bu kadar basit. Öğrencilerimiz telefonla daha verimli vakit geçirmeleri açısından bakın EBA çok çok
Üzerinde yaşadığımız kara parçaları, su ve havadan oluşan dünyamızın şekli neye benzer?
verimli bir dijital ortam. Yine buradan derslere basıp bakın başka derse girelim mesela. İngilizce var, bakın Türkçe var, matematik var. Türkçe'ye girelim. Yine Türkçe'de de gördüğünüz gibi bakın işte bakın konuşmayla ilgili etkinlikler varmış. Bakın yardımcı kaynaklar çıkıyor yine. EBA TV daha önceki bu konuda anlatılmış özellikle Covid-19 döneminde çekilen dersleri de buraya yüklemişler. Konular aynı. EBA bu şekilde. Bakın ve çocuğumuz da her girdiğinde, her yaptığı çalışmada, testte de puan alıyor. Bu da güzel bir şey, ödüllendiriyor. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başarılar diliyorum inşallah.